Tatilin bitmesi ve okulların açılmasıyla yeniden gündeme gelen servis araçları uydudan yakın takibe alındı sayın seyirciler. Sistem sayesinde servis araçlarının hareket saati, servise binecek çocukların kaçta ve hangi noktadan alınacakları, çocukların eve varış saatleri, servis aracının duraklama noktaları anında görülebiliyor.
Çekebilir misin?
Ben gözümü açtığımda herkes yerdeydi. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bu görüntülerin bir daha yaşanmaması için İstanbul'daki öğrenci servisleri uyduyla takip ediliyor.
Bu sistem öğrencilerin öncelikle güvenli yolculuk yapması maksatıyla kullanılıyor. Öğrencinin evinden ne zaman alındığı, okula ne zaman bırakıldığı ve bu esnada servis aracının hangi hareketleri sergilediğini görebilmek maksadıyla kullanılıyor.
5000 servis aracında uygulanan sistem sayesinde araç neden geç kaldı? Çocuğum kaza mı geçirdi soruları son buldu. Okul servislerinin hız limitlerine daha fazla dikkat etmesi gerekiyor.
Anlık konum bilgisi ve hız bilgisi alabildiğimiz için bu sayede hız ihlallerini anlık mail ya da SMS ile alabiliyoruz. Gereksiz şerit değişimi gibi daha kapsamlı bilgileri görebilmek için kamera sistemi ilave edilerekten araç içi kamera ve araç dışı kamera eklemesi yapılaraktan bu bilgiler de alınabilir.
Veliler çocuklarının olduğu servisi bilgisayardan, akıllı cep telefonlarından ve tabletlerden izleyebiliyor. Araç aşırı hız yaptığında, yanlış bir yola saptığında velinin cep telefonuna anında mesaj geliyor.
Evinden ne zaman alındığı, okula ne zaman teslim edildiği anlık olarak görülebiliyor. Gereksiz bir yerde bırakıp bırakılmadığı sistem üzerinden görülebilir.
Servisçiler ücretlere zam yapılana kadar iş yavaşlatma eylemi yapacaklarını duyurmuştu. Geçen hafta İstanbul trafiğini kilitlemişti.
Servis şoförleri iş yavaşlatma anlamında herhangi bir harekette bulundularsa ortalama hızlardan bunlar alınabilir. İlgili firmalarda bir yaptırımda bulunabilirler.
Peki bu sistemin maliyeti ne kadar?
Sistem izlemesi için velilere ekstra bir ücret veya bir masrafı yok. Servis firmalarının sahiplendiği bir maliyet söz konusu. Genel anlamda baktığımız zaman da 500 TL 700 TL civarında bir ücretle sahip olunabiliyor.